Bizimkiler giriş yaptı arkadaşlar.
Gördük abi. Tamamdır.
Selam abi.
Hoş geldin. İsmail ne oldu sana oğlum?
Polisle uğraşıyoruz. Çoluk çocuğu aldılar. Zor kurtardık kendimizi.
Geçmiş olsun. Bayanlar kim?
Sokak işi sakat abi. Lüks muhite girmek lazım. Eda Hanım, Hande Hanım.
Merhaba.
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 Yardımcı olacaklar bana. Sana da getirip bir tanıştırayım. Bir akıl alalım dedim.
Lüks ha? Nasıl lüks? Nereler?
Şişli, Bomonti, rezidans çevresi.
Maslak, Levent. Yani herkes sizin mahallelere inemiyor. Buralara da servis lazım.
Bize uyar. Biz müşteri ayırmayız. Değil mi İsmail?
Abi işin piri sensin. Sen ne dersen o.
Anlatın bakalım. Nerelere girip çıkıyorsunuz bayanlar?
Kızlar sohbete güzel girdi.
Evet, sıkıntı yok şimdilik.
İsmail'in bir tarafı oynamıyor değil mi? Dikkatli olun.
Yok abi, şimdilik sağlam duruyor.
Soramadık sana da Aylin. Nasıl oldun?
İyiyim, iyiyim, daha iyi.
Keşke dinlenseydim biraz daha. Biz idare ederdik.
Ederdiniz biliyorum ama böyle daha iyi.
Biz yine İsmail'le çalışacağız ama tabii size bağlı olarak.
Mahcup etmeyiz, merak etmeyin.
İnşallah. Geçelim ofiste konuşalım.
Tabii.
Ne yapabiliyoruz? Ne var elimizde? Buyurun kızlar.
Geçelim.
Gel.
Kalktılar.
Galiba İlyas'ın ofisine geçecekler.
Görüş dışına mı çıkıyorlar?
Evet müdürüm. Buradan görüş mümkün değil.
Telsiz yok mu üstlerinde? Dinleyemeyecek miyiz kızları?
Var abi, yerleştirdik.
Buradan duymamız lazım. Ses gitti. Ses gelmiyor.
Ne demek ses gelmiyor?
Evet. Şimdi burada rahat rahat konuşalım. Değil mi İsmail?
Nasıl istersen.
Ne oldu hanımlar? Bir şey mi oldu?
Yo.
Sinyal kesici olabilir. İçeriği duyamıyoruz. Kızlara müdahale etmeniz lazım.
Nasıl dalacağız içeri?
Böyle olmayacak. Destek vermemiz lazım.
Girelim usta, kızlar yalnız.
Selin, bizi bekleyin, müdahale edeceğiz.
Anlaşıldı.
Sen utanmıyor musun polisi benim kapıma kadar getirmeye ha?
Bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Değil.
Abi yapma, Tuzak bunlar abi.
Hayır.
Yapma abi.
Polis.
Hadi oyalanmayın hadi. Arkada mal bırakmak yok. Çıkarken her tarafı yakacağız. Parmak izi bile kalmayacak hadi. Çabuk çabuk çabuk. Acele edin hadi hadi. Daha çabuk daha çabuk. Çabuk olun. Mal bırakmayın arkada hadi.
Polis! At silahını!
Sıkın lan!
At!
Sıkın sıkın! Sıkın lan!
İlyas, teslim ol. At silahını. Al şunu al. Yürü hadi.
Usta iyi misin?
İyiyim iyiyim, sağ ol. Aldık, tamamdır.
Gel lan buraya, gel gel gel. Gel, seninle işimiz uzun. Gel lan buraya.
Usta ne yapıyorsun?
Elimden kaydı düştü. Gel gel gel, kalk kalk kalk.
Olur öyle şeyler.
Kalk.
Hadi rahat bırakalım da çalışsın adam üstü. Hadi gel.
Gel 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 gel. Gel gel.
Tamam mı beyler?
Gel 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 gel.
Düştü, kaldır şunu ya.
Lan otur otur otur, bir düz dur lan, düz dur lan artık.
Kızlara dalmak gibi değilmiş değil mi? Ne oldu lan İlyas? Sesin kesildi, ne oldu?
Konuşacak konuşacak. Öyle değil mi? Kime çalışıyor, kime mal basıyor hepsini anlatacak. Değil mi?
Allah belanızı versin.
Senin versin lan, senin versin. Senin versin. Kalk!
Kalk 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 kalk. Otur şuraya, otur.
Buradan cenazem bile çıkmaz. Atölyeyi yaktı, kendisi de orada yandı diye bir rapor yazdırırım. Geçmiş olsun.
Bak, bir torba kemik tutuştururuz alemin eline. Alın size İlyas diye. Arkanı soran falan da olmaz.
Hiçbir hikaye değil aslanım. Kimi saklıyorsun? İsim ver. Bak sonra ne diyorlarsa yaparlar.
Nejat.
Kim? Duyamadım. Kim?
Nejat Akkaya. Hepsi onun malı. Bütün iş ona döner. Herkes Nejat'a çalışıyor.
Nejat Akkaya demek ha?
Bana adresleri lazım, telefonları, varsa şirketleri, başka adamları. Anlatacaksın hepsini İlyas. Daha seninle işim bitmedi, anladın mı beni?
Nejat Akkaya. Ne bulabilirseniz acil. Hemen hadi.